Allah-u Teala iman eden mümin kullarını hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında kavli sabitle değişmeyen sözle tespit eder, sabitleştirip kuvvetlendirir. Dünya hayatında kavli sabit ile tespitinin ne anlama geldiğini ve ahiret hayatında da tespitin ne demek olduğunu sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dilinden sadır olan açıklamayı yukarıdaki satırlarımızda vermiştik. Tefsir alimleri demişlerdir ki, kişinin ölümü anında hakkın tespiti üç şekilde olur. bir. Kişinin can çekişme halindeyken küfürden korunması, tevhid ve şehadet kelimelerini söylemesinde yardım olunması ve bu yardımla Müslüman olarak iman ile ölmesi kendisine nasip olur demektir. iki. Rahmet melekleri gelip ona Allah'ın rahmetiyle müjdelerler. üç. Ölüm anında can çekişirken cennetteki yerini görür. Kendisine cennetteki makamı gösterilir demek olur. Bu sayılan üç mesele dünyadaki kavuştuğu, mazhar olduğu lütuf ve ikramlardır. Ahiretteki kavuşacağı hakkın tespiti ise kabir hayatına başlayınca, yani ölüp kabre girince olur. Ölmüş olan kişi kavli sabit üzerinde durdurulur. Bu da üç şekilde tecelli eder. bir. Kabrindeki ölüye doğru neyse o telkin edilir, söyletilir. Bu nedenle ölmüş mümin kişi Cenab-ı Allah'ın razı olacağı yönde sorulara cevap verir. Yani sorgu meleklerinin kabirde sordukları suallerin cevaplarını doğru olarak verir. iki. Kabirde soru soran meleklerden korkmaz. Korkup da telaşa ve heyecana kapılmaz. Allah kendisine sebat ve metanet, kuvvet verir. üç. Kabirdeki mümin ölü cennetteki yerini görür. Bu sebeple onun kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Bu ahiretteki hakkın tespiti yeniden diriltildiğinde tecelli edecektir. Hesabı, kitabı kolay geçecektir. Kıyamet, mahşer korkularından emin kılınacaktır. İslam alimleri bu tespiti de üç şekilde olur demişlerdir. bir. Mahşer hesabındaki soruların cevabını verirken doğru cevap verir.
Çünkü bu konuda kendisine doğrular telkin edilir, yani yardım edilir. iki. Hesabı kolaylaştırılır, ilahi yardım kendisine ulaşıverir demektir. üç. Bazı ufak tefek günahları varsa affedilir, bağışlanır. İşte Allahu Teala mümin kullarına böyle ihsanda, lütuf ve ikramda bulunacaktır. Alimlerimizin açıklamalarından bu gerçekleri anlıyoruz. İnşallah Mevlamızın lütfuna mazhar olanlardan oluruz. Amin. Bera İbni Azib radıyallahu anh şöyle rivayet edip anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile birlikte Ensardan Medineli birisinin cenazesine katılmıştık. Cenaze defnedileceği, kabre konacağı sırada kabrin yanına vardık. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kabrin yanına baş ucuna doğru oturdu. Biz de sessiz ve sakin bir şekilde oturduk. Bu esnada biz sanki başımızın üzerinde bir kuş varmış gibi hiç hareket etmiyor, sesimiz soluğumuz duyulmuyor bir şekilde oturuyorduk. Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elindeki bulunan bir çubukla önündeki toprağı çiziyordu. Sonra mübarek başını kaldırdı ve iki defa veya üç defa kabir azabından Allah'a sığının dedi. Ve sonra şöyle buyurdu. Mümin, Müslüman bir kimse kabre konulduğu vakit üzeri topraklanıp tesviye edilip dostları ve akrabaları kabrin yanından dönüp giderken onların ayak seslerini henüz işitip durduğu bir anda onun yanına iki melek gelir. Onu oturturlar ve ona sual sorarlar. Melekler ona derler ki, Rabbin kimdir? Ölü der ki, Rabbim Allah'tır. Dinin nedir derler, dinim İslam'dır der. Peygamberin kimdir derler, Peygamberim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir der. İşte Allahu Teala'nın Allah iman eden kullarını dünya hayatında da ahiret hayatında da sabit söz, kelime-i tevhid üzere sabit kılar. Ayetinin manası budur buyurdu. Ve devamla sonra gökten bir ses gelir. Kulum doğru söyledi. Onu layık olduğu şekilde cennete yerleştirin. Ona cennet elbiseleri giydirin. Ona cennete bakan bir kapı, pencere açın buyrulur.
Ve ona cennetin rahatlığı ve güzellikleri verilir. Ve kabri gözünün alabildiğince, görebildiği kadar bir genişlikte genişletilir. Kafire gelince ve eğer ölen kişi kafir veya münafık ise, kabre gömüldüğü vakit ruhu bedenine geri gelir ve iki melek sual sormak için gelir. Meyyiti oturturlar ve şu soruları sorarlar. Sorgu melekleri Rabbin kimdir derler. Ha, ha diyerek kekeler ve sonunda bilmiyorum der. Melekler dinin nedir diye sorarlar. Kafir kişi yine kekeleyerek ha, bilmiyorum derler. Melekler şu zat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne diyorsun diye sorarlar. Ölü aynı şekilde kekeleyerek bilmiyorum der. Sonra semadan bir ses gelir. Bu yalan söyledi. Ona cehennemden bir yer hazırlayın. Ona cehennem elbisesi giydirin ve onun kabrine cehenneme bakan bir kapı, pencere açın denir. Sonra ona, o imansız ölüye cehennem ateşinin çekilmez sıcaklığı ve kavurucu rüzgarı gelir. Kabri onun imansızın kaburga kemiklerini birbirine geçirinceye kadar onu sıkar ve kabir daralır ve daralır. Ve daha sonra da o kafirin başına kör ve dilsiz bir cehennem zebanisi musallat edilir. Onun görevi bu cehennemlik ölüyü kabrinde kıyamete kadar azap etmektir. O zebaninin bir demirden topuzu, balyozu vardır ki, o topuz dağa vurulsa dağı parçalayarak toz haline getirir. Bu zebani azap görevlisi o ölüye, imansıza, bu topuzuyla öyle bir vurur ki, insan ve cinlerden başka her şey bu işkence ve azabın sesini işitir. Hatta doğu ve batıdakiler bile işitir şeklindedir rivayetler. İşte imansız ölenler, kafirler ve münafıklar kabirlerinde böyle azap çekeceklerdir. Ey kardeşim! Yukarılarda da arz ettiğimiz gibi kabir azabıyla ve kabir halleriyle ilgili pek çok hadis-i şerif bulunmaktadır. Sahih ve muteber sayılan hadis kaynaklarımızın hepsi bunları kaydetmiş ve eserlerini almışlardır. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın rivayetine göre demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenazede bulunup defin, gömme işlemleri bittiği zaman kabrin yanı başında durup şöyle buyurdu.
Kardeşinizin bağışlanması, günahlarının affedilmesi için Allah'a dua ediniz. Onun sorgu sual meleklerinin, Münker ve Nekir'in suallerine doğru cevap verebilmesi dileğinde bulunun. Çünkü şimdi şu anda bu melekler tarafından ona sual sorulmaktadır. İkaz ve uyarısında bulunarak cenazeye gelen Müslümanları bilgilendiriyordu. Bera İbni Azib radıyallahu anh rivayet ettiği hadisin bir bölümünde şu ilave vardır. Manası, ey insanlar! Kabir azabından Allah'a sığınınız. Şüphesiz ölüye, ey filan, Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim sorusu sorulurken, o ölü kendisini defnedip, kabre koyup, üzerine toprakla örten cemaatin kabrinin başından ayrılışlarında onların ayak seslerini işitir buyurmuşlardır.